Merhaba, ben Konya Selçuklu Vali İhsan Dede Anadolu Lisesi Matematik Öğretmeni Fatma Zengin. Daha önce okulumuzun web sayfasında bulunan çalışma sorularını görmüşsünüzdür. Bu çalışma soruları ile ilgili tekrar çözüm yapacağız. Anlamadığınız noktaları daha iyi anlamanız için. İlk 19 soru köklü sayılarla ilgiliydi. Köklü sayılar üzerine yoğunlaşalım şimdi. İlk soruya bakacak olursak kök 45, kök 20 ve kök 180 sayılarını görüyoruz. Köklü ifadelerde toplama işlemi. Köklü ifadelerde toplama işlemi yapabilmek için kökün derecesinin ve içinin aynı olması gerekiyordu. Fakat burada baktığımızda 45, 20, 180 sayıları birbirinden farklı. Peki kök 45 kök dışına çıkabilir mi? Bakalım. 3'ün karesi çarpı 5 derece ve kuvvet aynı olduğu zaman kök dışına çıkabiliyordu. Yani buradaki 3'ün karesi dışarıya 3 şeklinde çıkacak. Kök 45 3 kök 5'e eşitmiş. Kök 20 2'nin karesi çarpı 5 şeklinde yazıldığı zaman 2 kök 5 kök 180 çarpanlarını ayırdığımız zaman 2'nin karesi 3'ün karesi çarpı 5'tir. O da 2 ve 3 dışarıya çıkar. 5 kökün içerisinde kalır ve 6 kök 5 olarak dışarıya çıkar. Şimdi kök 45 yerine 3 kök 5, kök 20 yerine 2 kök 5, kök 180 yerine ise 6 kök 5 yazabiliriz. 3 kök 5'in başındaki katsayı olan 6 çarpım durumunda olur. 6 ile 3'ü çarptığımız zaman 18 kök 5, 4 ile 2'yi çarptığımız zaman 8 kök 5, 2 ile 6'yı çarptığımız zaman 12 kök 5 elde etmiş oluruz. Şimdi artık istediğimizi elde etmiş olduk. Hem dereceleri hem de eşleri aynı. Yani köklü ifadelerde toplama işlemini rahatlıkla yapabiliriz. Kök 5 parantezini aldığımız zaman 18 artı 8 eksi 12. Yani kök 5 parantezinde 26'dan 12 çıktığı zaman 14 kök 5, yani cevabımız C şıkkı. İkinci soru ise köklü ifadelerde rasyonel sayılarda köklü ifadeler işlemi ile ilgili bir soru. Rasyonel sayılarda köklü ifade işlemini yapabilmek için paydadaki kökü kurtarmamız gerekiyor. Paydadaki kökü kurtaracak ifadeye köklü ifadenin eşleniği denir. Kök 2 artı 1. Acaba bunu nasıl kurtarırız? Kök 2 artı 1'i kökten kurtaracak ifade iki kare farkı oluşturacak şekilde olan ifadedir. Kök 2 artı 1'in eşleniği kök 2 eksi 1'dir.
Kök 2 eksi 1 ile çarptığımız zaman ifadenin değişmemesi için hem yukarıyı hem de aşağıyı kök 2 eksi 1 ile çarpmamız lazım. Kök 2 eksi 1 ifadesi de aynı şekilde kök 2 artı 1 ile çarpılırsa 2 kare farkı haline getirilir. Şimdi bakalım. Kök 2 eksi 1 bölü kök 2 artı 1 kök 2 eksi 1 eksi kök 2 artı 1 kök 2 eksi 1 çarpı kök 2 artı 1. Sonuncu ifadeye baktığımız zaman burada üslü ifadelerin özelliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Üslü ifadelerde eğer üs eksi ise pay ile payda ters çevrildiği zaman üssü artı haline getirebiliyorduk. Yani bu 3 bölü 1'in birinci kuvvetidir. Şimdi bir artı bir eksi, yani iki kare farkı. O zaman bu sonuç kök 2'nin karesi eksi 1'in karesidir. Yine aynı şekilde kök 2'nin karesi eksi 1'in karesi. Kare ile karekök birbirini götürür. Sonuç olarak payda da 1 ortaya çıkar. Yukarıya bakalım. Kök 2 eksi 1'di. Aşağıdaki ifadenin sonucu 1 oldu. Kök 2 artı 1, 1 artı 3. 1'in bir etkisi yok zaten. Kök 2 eksi 1. Eksiği üzerine dağıtıyoruz. İki ifadenin üzerine dağıtıyoruz. Buna dikkat edelim. Eksi kök 2 eksi 1 artı 3. Eksi kök 2 artı kök 2 birbirini götürdü. Eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 artı 3. Sonuç 1, yani B şıkkı. Üçüncü soruya baktığımız zaman köklü ifadelerde çarpma işlemi ile ilgili bir soru görüyoruz. Köklü ifadelerde çarpma işlemi yapabilmek için derecelerinin aynı olması gerekiyor. Dereceleri aynı olduğu zaman aynı derece içerisinde ifadeleri çarpabiliyoruz. İfadelerin içine bakalım. Dikkat edin. Kök 6 artı kök 2'nin eşleniğini göreceksiniz. Kök 6 eksi kök 2. Bu eşleniğiyle çarpıldığı zaman iki kare farkı haline geliyordu. Yani kök 6'nın karesi eksi kök 2'nin karesi. Dereceler birbirini götürdü. Kökün içerisinde 6 eksi 2 kök 4, yani çıkan sonucumuz 2 eşittir. B şıkkı. Şimdi Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda ise 4 artı kök içerisinde 9 eksi 4 kök 2. Bunu ben bildiğim bir ifadeye çevirebilirim. Şu kuralı hatırlayalım. A artı 2 kök B kuralında eğer B'nin çarpanları P ve Q ve bu çarpanların toplamı da A'yı veriyorsa, aradaki işaret artıysa kök P artı kök Q, aradaki işaret eksi ise kök P eksi kök Q şeklinde çıkıyordu. Şimdi ben bu ifadeyi başında 2 olacak şekilde benzetmem gerekiyor. Bakalım kök içerisinde 9 eksi 4 kök 2. O zaman başında 2'yi bırakmak istiyorsam 2 çarpı 2 kök 2 şeklinde yazayım. 2'yi içerisine alıyorum. Derece 2 olduğu için 2, 2'nin karesi şeklinde içeriye girer. Kök içerisinde 9 eksi 2, 2'nin karesi çarpı 2. Yani kök içerisinde 9 eksi 2 kök 8. Şimdi işime yarayacak hale geldi. 8'in çarpanları 8'e 1 olduğu zaman çarpanların toplamı 9'u veriyor. Bu da kök 8 eksi kök 1 şeklinde çıkar. Başında ne vardı? 4 vardı. Şimdi toparlayalım. Yani 4 artı kök 8 eksi kök 1. Kök 1 nasıl çıkıyordu? 1 şeklinde çıkıyordu. 4'ten 1 çıktı. 3 artı kök 8. Peki A artı B kaç olur demiş. A artı kök B idi. Demek ki A 3, B de 8'miş. İkisini topladığımız zaman C şıkkı yani 11 olur. Şimdi bakalım kök 16. Kök 16 dediğimiz ifade 4'ün karesi yani 4 şeklinde çıkar. Kök 4 2'nin karesi. Derece ve kuvvet gitti. 2 şeklinde çıkar. 1,44. 1,44'ü rasyonel sayı şeklinde yazdığımız zaman 144 bölü 100 şeklinde yazılır. 144 bölü 100 12'nin karesi 10'un karesi yani 12 bölü 10 şeklinde çıkar. Yine 0,64 64 bölü 100 şeklinde, o da 8'in karesi 10'un karesidir. 8 bölü 10 şeklinde dışarıya çıkar. Şimdi yerine yerleştirirsem kök 16 4'tü. Kök 4 2 idi. 1,44 12 bölü 10'du. 0,64 ise 8 bölü 10'du.
Yani 4 eksi 2 bölü 12 bölü 10 eksi 8 bölü 10. 4'ten 2 çıkarttık. 2. 12'den 8 çıktı. 4 bölü 10. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken pay aynen kalır. Payda ters çevrilip çarpılır. Yani 20 bölü 4'ten 5 D şıkkı. 6. soruya bakacak olursak 6. soruda parantezin içerisi işlem önceliği önce parantezin içerisine bakıyoruz. Kök 28, kök 63, kök 175. Yine rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemi, köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemini görüyoruz. Köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemini yapabilmek için köklerin derecelerinin ve içlerinin aynı olması gerekiyor. Bakıyorum 28. Acaba kök dışına çıkıyor mu? 2'nin karesi çarpı 7. 3'ün karesi çarpı 7. 5'in karesi çarpı 7. Yani kök 28 dediğim şey aslında 2 kök 7. Kök 63 dediğim şey 3 kök 7. Kök 175 dediğimiz ifadede 5 kök 7'dir. Şimdi paranteze baktığımız zaman dereceleri ve içleri aynı olan ifade kök 7 parantezini aldığımız zaman 2 eksi 3 artı 5. 4 kök 7. Bakıyorum bölme işlemi kök 7 var. Kök 7'ler birbirini götürdü. Cevabımız C şıkkı yani 4 oldu. Şimdi 7. soruya bakacak olursak aşağıda verilen ifadelerden hangisi en büyüktür diye soruyor bize. Büyüklük küçüklük sıralaması yaparken derecelerinin aynı olmasına dikkat ediyorum. Dereceleri aynı olmadan büyük ya da küçük diyemem. Şimdi bakıyorum 12, 6, 4, 3, 2. Bunların dereceleri aynı değil. Fakat genişleterek aynı hale getirebilirim. Genişletmeyi şu şekilde yapıyorduk. Dereceyi neyle çarpıyorsam kuvveti de aynı sayıyla çarpıyordum. Buna dikkat ediyorum. 12 zaten 12 olduğu için burada herhangi bir işlem yapmama gerek yok. 6'yı 2 ile genişlettim. 16 2 üzeri 4 olduğu için 4 ile de 2'yi çarptım. Yani B şıkkı 12. dereceden 2 üzeri 8, 2 üzeri 8 dediğimiz ifadede 256 idi. Şimdi bakalım burada dereceler aynı. İçi büyük olan B şıkkı olduğu için şu an için B daha büyük. O yüzden A'yı eledim. Şimdi C şıkkına bakalım. 3 ile genişlettim. Bir de kuvveti 3 ile genişlettik. 12. dereceden 7 üzeri 3. O da 7 kere 7 49 çarpı 7'den 343. Bakıyorum 256 343 C Derece aynı olmasına rağmen içi daha büyük olduğu için şu an için C daha büyüktür. B'yi de gönderdik. D şıkkına bakalım. D şıkkını da 4 ile genişlettim. 12. dereceden 2 üzeri 4, 12. dereceden 16. C şu an için D'den daha büyük olduğu için o da gitti. E şıkkına bakalım. Burada da 6 ile genişletiyorum. Dolayısıyla 12. dereceden 3 üzeri 6, 3 üzeri 6'ya bakıyorum. 3 kere 3 9, 27, 81, 243, 729. Baktım 729 343'ten daha büyük. Dolayısıyla hangisi en büyükmüş? E şıkkı. 8. soruya baktığımızda köklü ifadelerde çarpma işlemi ve bölme işlemini görüyoruz. İlk önce parantez önceliğimizde, işlem önceliğinde. Çarpma işlemi yaparken köklü ifade görüyorsak eğer derecelerinin aynı olması gerekiyordu. Burada 4 ve 6 şu an için derecemiz. Bakalım herhangi bir işlem yapabiliyor muyuz? 6 çarpı 4. dereceden 25'i 5'in karesi şeklinde yazabilirim. 125'i de 5'in küpü şeklinde yazabiliriz. 2 kök 5. Derece, kuvvet. Bunlar sadeleşebiliyordu. Sadeleştirdiğim zaman 2'ye 1, 6 ile 3, 3 ile sadeleşti. 2'ye 1. Devam ediyorum. Parantez ilk önce. 6 kök 5 çarpı kök 5. Kök 5 ile kök 5'in çarpımı 5 olduğu için 6 çarpı 5'ten 30. Bölme işlemimiz var. 30 bölü 2 kök 5. 30'da 2'yi sadeleştirdim. 15 bölü kök 5. Tabii ki payda da köklü ifade istemiyorum. Eşleniğiyle çarpıyorum. Kök 5 ile çarptım. 15 kök 5 bölü 5. 15 ile 5'i sadeleştirdik ve cevabımız 3 kök 5 olur. 9. soruya bakacak olursak 9. soruda derece ve kuvvet aynı. Derece ve kuvvet aynı olduğu zaman birbirini götürüyordu. Fakat burada dikkat edeceğimiz kural şu. Derece çiftse eğer dışarıya mutlak değer şeklinde çıkıyor. Aynı zamanda şunu da unutmayalım, şu kuralı da hatırlayalım. Derece çiftse içerisi daima sıfırdan büyük oluyordu. Derece tek ise değişen bir şey yok. Eksi ise eksidir. Artı ise artıdır. Yani aynen çıkıyor. Şimdi buraya baktığım zaman burada derece ve kuvvet aynı ve çift mutlak değer şeklinde çıktı. Yine aynı şekilde mutlak değer şeklinde çıktı.
Şimdi burada benim mutlak değeri hatırlamam gerekiyor. Mutlak değerde kuralım neydi? Mutlak değerin işaretine bakıyorduk. Eğer işareti eksi ise işaret değiştirip çıkarıyorduk. Artı ise aynen çıkıyordu. Şimdi A B'den küçük olduğuna göre A'dan B çıktığı zaman negatif bir sayı olur. A zaten negatif bir sayıymış. A sıfırdan küçük demiş. B de pozitif bir sayıymış. Negatifse işaret değiştirerek çıkıyordu. A eksi B eksi A artı B diye çıktı. A negatif olduğu için eksi A diye çıktı. B pozitif aynen çıktı ama önünde eksi olduğu için eksi B. Eksi B artı B birbirini götürdü. Eksi A, eksi A daha, eksi 2A, yani cevabımız Bursa.